Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün SKİBİDİ TOİLET 67. bölüm Part 4'ün gizemlerine bakacağız. Teoriler üreteceğiz, bakalım ne olacak. Hemen o zaman başlayalım videoya. Arkadaşlar, SKİBİDİ TOİLET 67. bölüm bütün bölümlerin birlikte toplandığı şey geldi ama ben oradan bakmayacağım. Sadece Part 4'e bakacağım. Yani zaten sonra. Arkadaşlar, TNT Man Profesör Tuvalet'i öldürmüştü. Ama fake'ini. Bakın burada TNT Man kendisini veriyor. İlk önce bir izleyelim arkadaşlar, sonra teorilerime geçeceğim. Bakın burada arkadaşlar basıp çıkıyor ortaya. Ah, kameraman son anda girdi ama Wooferman'imiz öldü. Yani kaybettik maalesef, kellesi gitti. <laughs> Buradan. Şimdi arkadaşlar hemen teori kısmımıza geçelim. Şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar burada Profesör Tuvalet'i öldürüyoruz ama fake'ini. Arkadaşlar burada bakın TNT Man lensini veriyor kameramana. Hani arkadaşlar bir ara diyorduk ya, sen acaba TV Man'ler bize ihanet mi etti falan filan diye. Yani oradan fake Profesör Tuvalet'in o hoparlörün içinden TV Man ışığı çıktı ya. Acaba TV Man'ler bize ihanet mi etti falan filan demiştik ama öyle değil, bakın burada lensini veriyor. Lens yani ihanet etse zaten lensini vermez. Öyle iyi ki demez. Ben burada arkadaşlar TNT Man ne dediğini anlamadım. Bakın burada böyle işaret yapıyor. Ama kötülük deme hani arkadaşlar, Speakerman TNT Man'in o ışığını şey yapmıştı ya 47. bölümde. Acaba kızgın mı yoksa başka bir şeyden dolayı mı, onu hiç anlamadım. Neyse.
Bakın bir sürü G-Man. Lazerli, roketli ve testereli arkadaşlar. Ve hepsinin tek bir özelliği var. Bunun sadece lazerleri var. Bunun sadece roketleri var. Bunun da sadece testeresi var. Ya arkadaşlar şu uydular çok şey ama burada uydular var. Ama ben bunların ne işe yaradığını hiç şey yapmayacağım. O konuları hiç girmeyeceğim. Bakın burada onları parçalıyor, öldürüyor. Onları biçiyor. Burada arkadaşlar Dafuk boyu gözüktü. Burada arkadaşlar tamam şu an durduramadım. Durun. Ah, bakın burada look at the left diyor, yani sola bak diyor. Eğer sola bak demeseydi, yani kameramana yardım etmeseydi Profesör Tuvalet burada bunu görüp öldürebilirdi. Ve burada arkadaşlar bakın burada böyle bir şey var. Ve kameraman kafasına benziyor. Bu ne alaka? Bunu hiç şey yapmadım. Ve burada mavi ışıklar var. Ama ne işe yarar hiç bilmiyorum. Bakın burada gerçek Profesör Tuvalet'i görüyoruz. Ve kendine daha yakın var. Sonra burada içeri giriyoruz. Ve burada arkadaşlar bir teori daha var. Bakın herkes daha yeni yeni giriyor içeri bakın. Ama bunu arkadaşlar 65. bölümde de görmüştük hatırlıyorsanız. Polis Tuvalet buna mızrak atacaktı ama böyle elini kafasının üstüne koymuştu. Ve polis tuvalet onu vurmamıştı. Bu ihanet eden kameraman olabilir. Çünkü bakın herkes daha yeni yeni giriyor. Bu ne ara girdi? Yani. Bu kişi de büyük ihtimalle. Büyük ihtimal ihanet eden kameraman olabilir. Hemen bir şey atladım, dur. Bakın arkadaşlar burada yeşil bir ışık var. Bunu büyük ihtimal Dafuk yapmış olabilir. Ya da ihanet eden kameraman da yapmış olabilir. Bunu kırıp bunları içeri sokup gerçek şeyle bunları gerçek şeyle karşılaştırmak istemiş olabilir, yani öyle bir niyeti olmuş olabilir. Belki de o ihanet eden kameraman yapmış. Neyse ben eski şeylere gidiyorum. Harika arkadaşlar, arkamıza dönüyoruz. Ha dur, ben şey atladım. Bakın arkadaşlar.
İhanet eden kameramana bakın. Bu ne? Bu ne alaka yani? Bu ne? Yani ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim sen? Neyse. Bakalım burada arkadaşlar. İçeriden böyle zzz diye bir ses geliyor. İyi dinlerseniz duyarsınız. Zzz diye ses geliyor ve gibidiz gibidiz diye ses çıkıyor. O gibidiz gibi o ses şeyi G-Man'in, gerçek G-Man'in sesi. Bütün onun sesi zaten 68. bölümde görürüz. Yani benim teorilerim bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Yarın da PS videosu gelecek. Onu da unutmayın.